Allah. Ha? O neydi? O kapı neydi? Arkadaşlar gene birisi geldi. Kim geldi acaba? Dur bakalım. Kesin bu sefer fakir gel fakir gelmiştir. Ee, fakir. Ee, fakir nerede? Sen kimsin lan?
Merhaba evlat, ben müdür.
Ne müdür abi?
Polis karakolu müdürü.
Ha, şu kişi sizsiniz. Ben sizin hapishanenizden kaçmıştım. Vallahi özür dilerim. Hapishaneden gerçekten kaçtığım için üzgünüm.
Merak etme evlat, seni tutuklamaya gelmedik. Gerçekten çok iyi bir kaçış sergiledin.
Ha, tebrik etmeye mi geldiniz hapishaneden kaçtığım için? Yani sağ olun, ben kaçabilirim yani. Evet, bende böyle bir şey vardır.
Yetenekli bir polis memuru olabilirsin. Gelmek bize katılmak ister misin dostum?
Ne yani müdürüm? Siz beni şu anda polis karakoluna polis olmaya mı davet ediyorsunuz, öyle mi?
Evet, seni polis modunda oynamanı istiyoruz.
Polis modu mu? Vay canına. Demek polis moduna oynayacağım ha?
Aynen öyle, polis seviyesini getireceğiz sana ve sen de seviyeye gireceksin ve bir polis memuru olacaksın.
Peki suçluları yakalayacak mıyım?
He lan, yakalayacaksın.
Ana vallahi mı lan? Arkadaşlar vallahi heyecanlandım ben. Ee, arkadaşım fakir peki ne olacak? O hamburgerci kalmaya devam mı edecek?
Yo, o da polis memuru olacak. <laughs> Haydi gelin bakalım, arabaya binin.
Arabaya mı binelim? Tamam. Fakir gel lan. Karakola gidiyoruz. Artık biz de bir polis olacağız.
Hadi lan beni kandırma birader, ne olur kandırma beni ya.
Vallahi kandırmıyorum. Tamam. Ee, peki arabaya binmeden önce e, zorluk mu seviyemi polis yapayım mı?
Evet, yap tabii ki.
Tamam müdürüm, sakin olun ya. Hemen şöyle polis seviyemizi zorluk yapalım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi şu anda arkadaşlar barışçıl moddayız. Kolay, normal, zor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi polis modu. Tamamdır. Onu şöyle aldık. Artık bir polisim. Tamamdır, oldum.
Aferin sana evlat. Eşyaların gelmiş olmalı.
Ne eşyaları? Ah, ne oluyor lan? Bunlar ne? Ha, artık bir polisim. Gördüğünüz gibi kıyafetlerim, eşyalarım, silahlarım falan geldi. Vay yanına. Fakir, sen de hemen kendini polis moduna al.
Tamam lan alayım birader.
Al kardeşim al. Tamamdır. Artık biz de bir polisiz memurum.
Müdürüm.
Şey, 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 müdürüm doğru, haklısınız.
Hatta size ceza. Ben arabamla gideceğim. Siz yürüyerek geleceksiniz. Anladınız mı lan beni?
Ta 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 tamam müdürüm, tamam. İyi günler dilerim. Hoşçakalın. Fakir senden polissin lan. Neyse görüşürüz müdürüm.
Bay bay evlat. <laughs> Haydi bakalım. Görüşürüz gençler. Ah, açın lan yolu. Ha, ben bir müdürüm. Polis müdürüyüm.
Fakir resmen polis olduk lan. Nerede bu karakol kardeşim?
Ne bileyim lan ben nerede? Hua, polis oldum lan, herkesi vurabilirim.
Hayır lan, saçmalama manyak. Sadece suçluları vuracağız. Gel buraya. Şu polis karakolunu bulalım hemen. Arkadaşlar biz artık biz polisiz. Gördüğünüz gibi. Ve artık e, oyun modunu arkadaşlar polise aldık. Lan köylü, polis karakolunu gördün mü sen buradaki? Sana diyorum manyak.
Ana sen mal değil misin lan şu suratsız keriz?
Ne suratsız ya, ne kerizi.
Onu seni kim polis yaptı la? Senin vatana milletine ayrık olur ki la.
Ulan ben bir polisim lan. Polis memuruyla düzgün konuş.
Anne haklısın abi, çok özür dilerim.
Aferin, böyle ol işte. Hadi gel fakir. Bu arada arkadaşlar görünce bir kelepçemizi de aldık. Artık birilerini kelepçeleyebilirim yani. Polise karşı gelenleri kelepçelerim. Aha vallahi bulduk lan fakir. Gel kardeşim. Polis karakolu aha da bura.
Görebiliyorum birader, hadi girelim.
Hadi girelim kardeşim. Kolay gelsin, kolay gelsin. Açın bakalım yolu, polis memurları giriyor.
Efendim hoş geldiniz. Buyurunuz hemen, siz yeni polis memurlarısınız değil mi?
Aynen öyle. Açın bakalım yolu. Müdürüm nerede? Ee, müdürüm kolay gelsin komiserim. Pardon müdürüm dedim.
Önemli değil Metin. Senin yerini hazırladık oraya. Gidin fakirlerinize oturun. Eğer bir polis çağrısı geldiği anda acil bir şekilde arabaya atlayın gidin.
Tamam, suçları doldurucu. Allah lan lan bu ne?
Korkma Metin, bir şey yapmaz.
Emin misiniz ya? Neyse komiserim kolay gelsin. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ben buraya oturuyorum. Fakir git sen de yerine otur. Eğer çağrı geldiği anda hemen hızlı bir şekilde arabaya atlayıp gidiyoruz.
Vay be birader, soyguncuları durdurmam lazım lan, duramıyorum yerimde.
Ulan otur yerine manyak, komiserden bize yanıt gelmeden hiçbir şekilde hiçbir yere gidemeyiz.
Sen burada polisleri tut. Ben içeri girip soygunu yapıyorum. Anlaşıldı mı?
Tamamdır patron, ben burada bekliyorum, haydi.
Haydi bakalım, eller yukarı, eller yukarı. Kaldır lan elleri. Ne bismillah, ne oluyor lan? Siz kimsiniz? Oradan bakınca neye benziyoruz bakalım ha? Kaldır lan elleri, paraları ver. Tamam efendim, hemen veriyorum paraları. Ne olur beni vurmayın, benim çoluğum çocuğum var. Tamam, sen paraları hazırla. Ben de şunları da alayım ha. Hadi bakalım, bütün marketi soyacağız. Hadi bakalım, kimse gelmiyor değil mi?
Yok yok, merak etmeyin patron, kimse gelmiyor.
Ulan daha konuşmayı bilmiyorsun manyak. Ben seninle soygun yapıyorum bir de. Allah'ım yarabbim sabır ver. Ver lan şu paraları. Hadi buyurun efendim. Aferin bakalım. Hadi lan yürü gidiyoruz.
Sanırım polis sesleri geliyor.
Yok canım öyle mi? Lan bak beni çıldırtma oğlum.
Ha arkadaşlar alarmlar çaldı daha yine. Polis sesleri falan harekete geçti. Gördüğünüz gibi fakir hızlı olmamız lazım.
Birader ben baktım, inceledim.
Evet kardeşim ben de gördüm. Biliyorum. Şuradaki marketlerin orada bir soygun var.
Hadi birader gidelim hemen.
Hadi fakir gidelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bizim can kitimiz. Bunun arkadaşlar metre can basabiliyoruz kendimize. Bu da arkadaşlar elektroşokumuz gördüğünüz gibi. Ve bu da arkadaşlar kalkanımız. Şimdi kalkanımı çekiyorum. Evet deadpies ailesi. Arabaya biniyorum arkadaşlar. Fakir bin kardeşim bin.
Bindim birader, haydi bas.
Tamamdır kardeşim. Basıyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde dur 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 dur. İn arabadan, in in in. Ey eller yukarı. Eller yukarı diyoruz size. Ateş ettiğiniz anda hepinize ateş atarız.
Aynen öyle. Kaçacak bir yeriniz kalmadı. Kımıldamayın ulan.
Hani patron harbiden kaçacak bir yerimiz kalmadı galiba.
Siz öyle zannedin. Benim buradan ya canımı alırsınız ya da canımı.
Size kımıldamayın diyorum. Kımıldamayın. Yoksa ateş etmek zorunda kalacağız.
Aynen öyle. Kımıldamayın lan.
Hadi bakalım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Galiba ateş edeceğiz. Hop şunu aç kardeşim. Açtım ben. Hadi bakalım. Şöyle pam. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle pat. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan. Hop şöyle arkadaşlar ateş edeceğim şimdi bunlara. Evet, aralarında konuşuyorlar. Oh, arkadaşlar olamaz. Olamaz. Ne oluyor lan? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Teslim mi oluyorsunuz? Kımıldamayın diyorum.
Hayır, teslim olmayacağız.
Aynen öyle, olmayacağız.
Demek olmayacaksınız ha. Siz bilirsiniz lan. Gelin lan buraya. He? Ne oldu? Allah! Arkadaşlar bir dakika bir dakika bir dakika. Oo arkadaşlar, oo arkadaşlar olamaz. Tamam bir dakika şunu şöyle tak. Evet. Hadi bakalım. Hadi bir daha at, bir daha at. Aa, arkadaşlar vallahi billahi şu anda bizi öldürebilirler bunlar. Bir dakika hop. Hadi bakalım. Bam. Aa, arkadaşlar bir dakika. Lan ulan öleceğim galiba. Lan yardım etsene fakir. Neredesin?
Birader kaç.
Ah arkadaşlar fakir orada kaç. Bak bak bak. Gel lan buraya. Şimdi sizlerin işini bitireceğim. Al bakalım sana. Ben bir polis memuruyum. Beni kimse öldüremez lan. Beni kimse durduramaz. Evet. Ne oldu lan? He? Ne oldu bakalım? Teslim olun demiştim.
Ana patrona ben de dedim ama patron dinlemedi, ne yapayım?
Ya böyle ölürsünüz işte. Her tarafımı ok attılar. Şuna bak ya. Allah kahretsin. Bir de ellerinde sahte silah var. Ha, silah bile değil. Daha ok atıyor.
Ne yapalım lan? En iyisi buydu işte. Bunu aldık biz de.
Her zaman polis karakoluna, yani polislere hiçbir şekilde karşı gelmeyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar onları iyileştireceğiz ve gördüğünüz gibi kelepçeleyip arkadaşlar hapse götüreceğiz.
Geldim birader geldim.
Biz size dedik oğlum, kımıldamayacaktınız. Aynen böyle tutuklarım size. Yürüyün lan, gelin benimle. Benimle gelin, vallahi sıkarım hepinize. Duydunuz mu lan beni?
Tamamdır, geliyoruz patron.
Ha tamam ya öf. Ne kadar gireceğiz şimdi biz hapse?
O hey, hey yavrum hey. Ne kadar gideceksiniz Allah bilir. Gelin bakalım buraya. Zaten karakol şurada. Arabaya bindirme fakir bunları. Arkalarından gel kardeşim. Koru bunları. Aman diyeyim kardeşim, yanlış bir şey yapmasınlar. Elleri kelepçeli zaten ama bunlar yamyam gibi, ne yapacakları belli olmaz. Vallahi billahi belli olmaz. Şunun tipe bak ya. Aynı yamyam gibi. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Tamamdır komiserim. Getirdim ben bunları memur beyler. Bunları atın hemen nezarete, tamam mı?
Vay canına, suçlu yakalamışsın lan.
Yok canım, suçlu mu yakalamışım? Allah Allah, sen çok biliyorsun ya. Tabii suç yakaladım lan. Gelin bakalım buraya, gelin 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 gelin. Şimdi onları buraya atıyoruz ve sizin e, cezaevine sevkiniz gerçekleşecek. Bugün bir araba sayesinde götürüleceksiniz ve ömür boyu neredeyse hapse gireceksiniz.
Ne, ne diyorsun lan sen?
Üzgünüm kardeşim, hadi kolay gelsin size. <laughs> Fakir çok iyiydi lan. Ulan var ya, ben olmasam ne yapacaksak fakir. Benim sayemde. Neredeydin lan sen? Sana gel diyorum gelmiyorsun.
Birader uzaktan beni sniper'la kesiyordum ya.
Sus lan, kesiyormuşmuş yalancı. Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde vallah. Şimdi arkadaşlar yerimize geçeceğiz, oturacağız vallah arkadaşlar. Ve bir daha alarm çaldı. Aha lan ne oluyor? Telefon çalıyor. Alo, kim o?
Efendim ne olur yardım edin, birisi beni esir aldı, öldürecek.
Tamam geliyoruz hemen. Yerinizi tespit ediyoruz. Hemen yerini tespit edin. Duydunuz mu beni?
Tamamdır patron, hemen yerini teslim ediyoruz.
Tespit tespit, teslim değil.
Efendim özür dilerim, tespit ettim yerini, buyurun.
Yaklaşmayın yoksa bu kızın kafasına sıkarım.
Yardım edin, ne olur yardım edin.
Aha da polisler de geldi. Kafasına sıkmamı istemiyorsanız rahat durun la beyler.
Anne bismillah, şuna bak lan, adamın kafasına sıkacak. Pardon kadını.
Yok la bence bu adam.
Hey sana diyoruz. Yanlış bir hareket yapma. Duydun mu lan beni? Sana diyorum. Alo, orada mısın?
Hele buradayım. Yanlış bir hareket yaparsam ne olurmuş?
Ne olur mu? Ben sana göstereyim mi ne olur?
Ne olur beni kurtarın, yalvarırım.
Hele göster bakayım ne olur.
Ee, sen bilirsin. Bu olur lan. He? Ne oldu lan? Hanımefendi hiç korkmanıza gerek yok.
Gerçekten hayatımı kurtardın sen benim, teşekkür ederim.
Önemli değil hanımefendi. Ha, ne oldu lan? Sana ne olur?
Ana öldüm la.
He bak öldün. Neyse deadpies ailesi, biz şimdi bunu tutuklayıp hapse götüreceğiz arkadaşlar. Sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bildirimler için daha fazla bu tarz polis videoları istiyorsanız şu anda arkadaşlar sağda solda iki tane, hadi bakalım. O iki tane tıklayarak da diğer de videoları izlemeyi unutmayın. Hadi bakalım şimdi kelepçeye basacağız ve hapse atacağız arkadaşlar. Sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım sağda solda iki tane tıkla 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 tıkla. Bu tarz polis olduğumuz videoları istiyorsa videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın.